Şunu da size sormak istiyorum. Siz şimdi e, P K K'nın iki bin iki yılında liderlik noktasında hatta geldiğinizi ve yönetme noktasında da herkesin sizden bir beklenti içerisine girdiği bir süreçte P K K'nın içerisindeki muhafazakar yapı, e, özellikle yabancı güçlerle bağlantılı olanlar hızlı bir şekilde İran'la koordinasyona geçerek İran'daki rejimle görüşerek ittifak noktasında bir birliktelik sağladığını ifade ediyorsunuz. Buradaki bu ittifakı olgunlaştırmaya çalışanlar özellikle Alevi kökenli yurttaşların yoğunlukta P K K'nın içerisindeki olan grup muydu? Yoksa hayır, bütün Kürt coğrafyasının içerisindeki insanlardan mı oluşmaktaydı?
Şimdi e, o P K K'nın yönetim yapısında iki kesim var.
Evet.
Birisi ya, e, metropollerde katılan, daha çok Ankara, Ankara grubu olarak adlandırdığımız gruptu. Bu daha çok sol kökenliydi. Sol, Türk solunda gelmeydi.
Ankara, yani Türk solu muydu?
ADYÖ denilen bir dernek vardı. Ankara Demokratik Yüksek Öğrenim Derneği. Bu, bu derneği kuranlar daha çok Taşkepece kökenliydi. Ha, he, ayrışma oldu.
D H K P C.
Bir grubu P K K'nın kuruluş çalışmalarına katıldı. Bunun içinde P K K'nın lideri Öcalan var. Yine şehit düşen Haki Karer var. Kemal Pir var ve bugün yaşayan bazı bazı kadroları yer almaktaydı. Bu solcu yo- yoğunlaşmasına sahip, düşünce yapısına sahip kesimdi. Bunlar her zaman e, Kürt sorununa bir sol bakış açısıyla yaklaştılar. Olduğu gibi ele alma yerine Kürtlerin taleplerini formüle edip bunun mücadelesini verme yerine işte Kürtleri sosyalizmin hizmetine sokma gibi bir yaklaşım içinde oldular. Şimdi bu kesim var. Ha, bu kesim muhafazakar bir role sahipti. P K K'nin tarihsel misyonuna son verilip yerine K D kurulurken bu kendisinin temellerinin sarsıldığını gördü. İşte burada varlığını sürdürmek, iktidarını devam ettirmek için diyelim çeşitli güçlerle ilişkilendi. Ha, İran'la ilişkilenmelerinin altında bu yatar. Yine Suriye ile ilişkilenmelerinin altında bu yatar. Öcalan e, Suriye'den çıkarılmış, Avrupa'da tutunmamış, Afrika'ya gitmiş ve bildiğimiz gibi Afrika'dan tutuklanıp Türkiye'ye getirilmiş.
Evet.
Bu ortamda Suriye kendisini Türkiye'ye affettirme çabası içindedir. Böylesi bir süreçte Suriye, Suriye'nin P K K'ye karşı tutumu olumsuzdur. Aa, P K K içinde solcu kesim mi tekrar etkinliğini sürdürecek yoksa Kürt kesimi mi? Yani gerçek Kürt yurtseverler mi P K K'nın yönetimini ele alıp işi üretecek? Bunun mücadelesinde Suriye tercihini o solcu kesimde yana yapar. Niye daha önce onlar Suriye'de kalırken Suriye'nin istihbaratıyla iyi ilişkiler geliştirmiş?
Son zamanlarda Türkiye'deki sol İran hayranlığı duymaya başladı ve İran taraftarı olmaya başladı. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu eğer Türkiye ve İran savaşa girecekse ben İran'da İran tarafında savaşacak kadar tarafımı belli ederim deme bir sözü var. Buna baktığımızda e, bu Türk solu ve Kürt solu İran hayranlığı içerisinde Alevi kimliğinden mi kaynaklanıyor?
Türkiye'de Aleviler tarih boyunca iktidar nedir bilmezler. Hep muhalefetteler.
Evet.
Ha, Türk solculuğunun da iktidarla bir ortaklaşması hiçbir zaman olmamıştır. Dolayısıyla tarih, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hem Aleviler hem de solcular hep muhalefet olmuşlar. Muhalefeti içselleştirmişler. Ha, buyurun iktidar deseler bile iktidarı reddederler, muhalefeti seçerler. Muhale, yani karşıt olmak, muhalif olmak onların kanına işlemiştir. Yani bu açıdan da yani bir biçimde muhalif olacaklar. Solcu kesimler kim muhalif, kim mevcut iktidara karşı onunla dostluğu seçerler. Dolayısıyla İran dostlukları iki etkende kaynaklanıyor. Bir, bu muhalif karakterlerinde, genel muhalif karakteri, solun ve Alevi kesiminin. Diğeri ise İran Şia bir, Şii bir ülkedir. Yani Alevi bir, Alevidir mevcut yönetim. Dolayısıyla her zaman e, türkülerde de dile geldiği gibi dağlar yol verin Şah'a gidelim.
Kendine yakın görüyor.
Şah'a gider, Şah dedikleri de İran'dır. Bugün de yine dağlarda dağlar yol verirse yine Şah'a gidecekler, İran'a gidecekler. Bir de onların Alevilikleri onları İran'la dostluğa götürüyor. Yani solcuların karşıtlığı muhalif oldukları için, Aleviler ise hem muhalif oldukları için hem de mezhepsel uyum için İran'ı tercih ediyorlardır. Ha bunu şöyle ifade edelim. Yani e, P K K'nin içindeki iktidar mücadelesi bir etkenken, yani bu ittifakta e, P K K e, İran ittifakında, yine Suriye ittifakında, diğeri ise Aleviliktir. Ve bunun yanında solculuğun Muhalif anlayışıdır. Yani hep muhalefet olma anlayışıdır. Yani sol ve Alevi kesim nasıl iktidar olunacak sorusuna cevap aramaz. Nasıl mücadele edeceğim? İktidarı başarısızlığa uğratacağım.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani tarihsel karakterleri öyledir. Yani dedik yani Alevilik ve solculuk muhalif olmak demektir Türkiye'de.
Evet.
Yani iktidar olmak, halkın sorunlarını çözmek diye bir dertleri yok. Kürtlerin özgürlüğü açısından da bu böyle. Ha, mesela diyelim bu Oslo görüşmelerine katılan bir de Karasu denilen bir P K K kadrosudur. Mustafa Karasu. O dağda bizle Y N K çatışırken dedik görüşmeleri yönet, bu çatışmayı sona erdir. Bizim barışa ihtiyacımız var. on bir on iki görüşme yaptı. Bir milim ilerleme kaydetmedi. Niye? Adamların bünyesinde veyahut diyelim deyim yerindeyse genlerinde çözüme dair bir şey yok. Dolayısıyla en çok çözüme yaklaştıkları o noktada bile muhalefeti seçerler. Dolayısıyla Alevi kültüründe iyi muhalefet ederler, iyi direnirler. Ölseler bile direnirler. Bir sefer öldürsen yine direnir, bin sefer öldürsen de direnirler. Direnişte kusur etmezler ama çözüm noktasına da gelince herhangi bir yetenek ortaya koymazlar.